Selam arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Haftalık 20-26 Kasım genel yay burçlarına bakıyorum arkadaşlar. Kısa yollarınız var. Dışarıdan gelecek haberleriniz var görünüyor. Müjdeli haberleriniz var. Ve bu haberlerle birlikte yola gideceksiniz görünüyor. Sevinç gözyaşlarınız olacak arkadaşlar. Hane içerisinde kalabalık bir ortam var görünüyor. Konuşmalar var görünüyor. İkilemlerde kalıyorsunuz. Ayrı olduğunuz, küs olduğunuz birisi var. F harfinde görünüyor. Arkasını sırtını dönmüş görünüyor. Hane içine girecek ve hane ikiye bölünmüş görünüyor. Konuşmalar var. Üçüncü şahısın etkileri var görünüyor arkadaşlar. Birleşme olacak ve üçüncü şahsın etkisinden kurtulacaksınız görünüyor ve bu da büyük olarak görünüyor. Anne olabilir, kayınvalide olabilir. Karşı taraftan hasta olan birisi var görünüyor. Eşin tarafınızdan olabilir. Başında bekleyen birisi var görünüyor. Hastanız var ama iyi temize çıkacak görünüyor arkadaşlar. Aşk hayatınızda iki kişi bir araya gelecek, sevinçler yaşayacaksınız görünüyor. Güzel haberleriniz var. Beklediğiniz birisi var görünüyor. Telefon haberi alacaksınız arkadaşlar. Ve bu telefon haberiyle birlikte buluşmanız görünüyor. Bir kişi arkasını dönmüş, tekrardan buluşmalar var görünüyor. Kısa yollarınız var. 3 yere gideceksiniz görünüyor. 3 kişi de kutlamanız var. Arkadaşınız olabilir, çevrenizdeki komşular olabilir. Kutlamalar var arkadaşlar. Nişan veya doğum günü olabilir. Müjdeli haberler var arkadaşlar. Tertemiz çıkmış, ferah çıkmış. Bir yer çok sıkıntılı çıkmış ama aydınlık görünüyor. Nasibiniz, kısmetiniz bu ay daha güzel olacak görünüyor. Aşk hayatınız daha güzel olacak görünüyor. Bazı kişiler takıntılı görünüyorsunuz. Üzerimde ağırlık var mı, büyü var mı, sihir var mı diye çok takıntılar yapıyorsunuz. Ve bunlara takıntı yaptıkça hep tersten gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor hane içerisinde ama üzerinize bir baskı görünüyor. Baskı ve ağırlık, nazar görünüyor arkadaşlar.
Çocuk haberi var. Bir yerden sevinçli haberler alacaksınız. Çocuk haberi alacaksınız. Kız çocuğu haberi var burada. Doğum haberi, kız çocuğu haberi var. Sevinç yaşayacaksınız. Birleşmeler var. Kısmetler temiz, aydınlık çıkıyor. Nasibiniz arkanızda, sırtınızda duruyor arkadaşlar. Yani bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Olumsuzluklar yaşamışsınız. Beklediğiniz paralar var. Alamıyor görünüyorsunuz ama alınacak görünüyor arkadaşlar. Yani kısa zamanda olacak görünüyor. Olumlu görünüyor. E harfinde haberler var görünüyor. Beklediğiniz haberler var. Temiz gözyaşlarınız var. Okul hayatında sıkıntılarınız var arkadaşlar. Karamsarlıklar var. Başarılı olabilecek miyim, olamayacak mıyım diye çok takıntılı yapanlar var. Okul hayatı çok güzel geçecek görünüyor. Sınavlar olumlu mu olacak, olumsuz mu olacak diye çok takıntılar yapıyorsunuz. Ama olumlu görünüyor. Müjdeli haberleriniz var. Hediyeler var arkadaşlar. Kısmetler var. Aydınlıklar var. Çok güzel haberleriniz var. Temiz, ferah, aydınlık, yüksek bir yere çıkacaksınız arkadaşlar. Yüksek tepede görünüyorsunuz. Çok güzel haberiniz var. Aşk hayatında yani evlilik teklifi alabilirsiniz. Sevgililik teklifi alabilirsiniz. Hoşlandığınız birisi var görünüyor. Yüksek tepede ve kuşlar da üzerinizde görünüyor. Deniz olabilir. Gemi içerisinde de görünüyor hatta. Aşk hayatında çok olumlu haberler alacaksınız görünüyor. Aydınlık ferah çıkmış. Kısmetiniz bol çıkmış. Hayırlı nasipleriniz, kısmetleriniz olsun arkadaşlar. Aldım, kabul ettim deyin. Çok güzel çıkmış.